Selamun Aleyküm. Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu ve selamu ala Resulüna Muhammedin seyyidil evvelin ve ahirin. Meded ya Resul, meded ya Sadat Ashab Resul, meded ya Meşayih Destur. Mevla Şeyh Abdullah Fazıl Hasan Şeyh Muhammed Hakkani meded. Tarikatuna suhba vel hayru fil cemiyye. İnne nefse le'emmaret bis-su. Sadakallahu azim diyor. Nefs kötülüğü emreder diyor Allah Azze ve Celle. Ona fırsat vermemek lazım. Hiçbir taviz vermemek lazım ki elinize geldiği kadar uzaklaşmak lazım kötülükten, günahtan. Tabi insan yani günahsız insan yok. Günah yapmadan da olmaz. Allah Azze ve Celle ben insanları günah işlesin diye yarattım diyor ki ben af dilesinler, bağışlayayım diye, affedeyim diye. Yani o bakımdan insan daima günahkardır. Günah işlemeyen insan olmuyor. Ufak, büyük günahlar çoktur. Onları af dilemek için onların Allah Azze ve Celle'nin hikmeti akıl ermez Allah'ın hikmetine. Ama işte yolu da gösteriyor. Sen günah yaparsın, af dilersin, o günah hem silinir hem onun yerine sevap yazılır. Yani ben Allah Azze ve Celle'nin cömertliği, keremi bu böyledir ama insanlar nefislerine uyuyorlar. Hiç tövbe istiğfar eden azdır. Etmeyen çoktur. Günaha batan çoktur. Onun farkında bile değiller. Böyle bu zamanda günah işlemek marifet sayılıyor. Bir insan çıkıyor, bu normaldir, insanların şeyidir. Yani bir kimse af dilemek, özür dilemek diye Bir şey yoktur diyorlar. Yok. Sen af dilesen, dediğimiz Allah Azze ve Celle sen ya şeytanın yaptığını yıkar, bitirir, onu siler, onun yerine sevap almış olursun. Yani bu insanların iman olmayan insanların şansları yoktur. Şanslı insan imanı olan insandır. Allah iman vermişse, iman etmişse büyük bir nimettir ki ondan daha büyüğü olamaz. Çünkü dünyada yapılan şeyler son insan ölünce bir faydası olmaz. Ne kadar eğlenirse, ne kadar günah işlerse, memnunsa yaptığı günahlardan onların ona faydası olacağı yok. Ona cezası olacak. Mümin olunca Allah muhakkak Azze ve Celle bir af ettirir ona. O günahlarından kurtulur. Allah günahtan uzak dursun bizi. Günahlarımızdan da affetsin inşallah. Allah hepimize kabul etsin. Ve minallah tevfik. El Fatiha.